Paylaşımları yapıyorum. İnsanlar diyor işte medyaya verin, halka haberdar edin. Zaten halkın bütünü biliyor ki. Bununla ilgili bir şey anlatayım size. 2009 birinci ay. Ben hastayım. Benim akrabalarım Mustafa hasta evde, öldürebilirsiniz dedi. PKK'nın daha kadrosu 55-60 kişi benim evi bastılar. Bütün halk seyrediyordu. Benim aile bireylerim dahil. Ondan sonra benim elimi bağladılar. Kafama silahı dayadılar. Silah tutukluk yaptı. Havaya sıktılar, patladı. Bütün halk seyrediyor. Bakın bu o zamanki bileğimdeki bıçak yarası. Bakın. Durun size göstereyim bıçak yarasını. Bak gördünüz mü bıçak yarası? Havaya sıkıyorlar, patlıyor. Kafama dayıyorlar, patlamıyor. 7 defa denediler. Bütün halk bunun beyni nasıl patlayacak? Yıllardan beri uğraşıyorlar, uğraşıyorlar, öldüremiyorlar dediler. Yanlış duymadınız. Bu şerefsizin kafasında silah da patlamıyor dediler. Sırtıma saplamak istedikleri bıçak sol bileğimi kesti. Ondan sonra kafama öldürücü bir darbe vurdular. Yere yığılır diye, yere yığılır, paramparça ederiz diye. Bizim yukarıda gelin silah patlamıyor diye gebertin, gebertin diye bas bas bağırıyordu. Bütün halk arenada bir beynin nasıl patlayacağını seyrediyordu. Yıl 2009, birinci ay. Yer Adana Şakirpaşa. Gelenler PKK'nın daha kadrosu. Ve ellerinden sıyrılınca aynı anda emniyette hazır kıta bekliyorlardı. Geldiler, beni götürdüler. Adana'yı biliyorsunuz. Adana şu Atatürk Parkı var ya. Oraya gittik. Oradaki bayan tutanağa baktı. Yolda geçen taş atmıştır. Kadıncağız bilmiyordu. Dedi ne yoldan taş atması dedi ya geçen taş. Bu adamın kafasına öldürücü bir darbe vurulmuş, silah kabzesi, bıçak, sol bileği de bıçak yarası dedi. Yazsana lan dedi, yoldan geçen taş atmıştır diye. Karşıdaki güvenlik güçleri. Bayan doktor ne yapsın ki? Yolda geçen taş atmış diye kayıtlara girdi. 30 yıl oldu. Allah yüzüme baktı da sizin yüzünüze kim bakacak? 3 kuruş menfaat için bu zalimlerle işbirliği yaptınız, yaptınız da. En son bir türlü öldürülemiyor dedi. Bu bir tanesi. Arkasına bir şey daha anlatayım. Adana'da arkasına etrafımı çevirdiler. Kan kaybından herhangi bir hastaneye gelir dediler. Ve bütün hastaneler tuttular. Gizliden Nevşehir'e gittim. Bizim gelin gördü, çığlık attı. Bu adam ölmek zorunda diye. Serum vurdu. 2 serumdan sonra kendime geldim. Bu sefer doğuya gittim. Silah sevkiyatının kayıtlarını aldım diye yine düğmeye bastılar. Bu adam başımıza bela olmuş. Bir türlü öldüremiyoruz diye 4 tane hayali dosya. Hayali dosyaya beni bahane edip cezaevinde tuttukları dosyaya bir bakın. Ben Hatay'dayım. Yanlış duymadınız. Hatay'da Uçar Oteli'nde tek başıma da değilim. Adana'da komşularımın ihbarı, emniyet güçleri Sabah 4.30 sularında evi basıyorlar. 300 kişi tutuklanacak bir dosyayı benim üzerime yıktılar. 250 milyar karşılığında. Dosyaları kim hazırladı? PKK, FETÖ'cüler. Yıl 2009. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehitliğinden sonra. Araştırın. Söylediklerim doğruysa, kafayı yemiyorsanız, vatanseverler varsa bu ülkeye sahip çıkın. Bizi yok eden zalimler sizi yok etmek için bizi yok ediyor. Biz ölümüne direndik bu zalimlere karşı ama hakkını savunduğumuz insanlar bizi sattı. Yoksa bu hakikat 30 yıl gizlenmezdi.